Bu malı görüyor musunuz? Kanalın sahibi.
Görmüyor.
<laughs> Aa, görmüyor değil mi?
Sadece duyuyorlar.
<laughs> Ne? Bu mal bir saat uğraştı. Bir saat değil bu arada, 10 dakika uğraştığı şeyi. 10 dakika uğraştığı şeyi geriye basarak siliyor. Ve hiç ağlamıyor. Sinir oldum.
Bu 10. kez yapışım falan. Bu
Senin mallığın yüzünden.
Ben. <laughs>
<laughs> Evet.
Ahem. Gidin o videoyu beğenin.
Beğenin.
Evet. Kamu spotu. Kamu spotu.
Evet.
Kamu spotu. Aa! Neyse. Kapatıyorum videoyu.
Kankanı bir şey diyeceğim.
Bu videoyu atacağım biliyor musun?
Biliyorum. <laughs> Ve Alper'in bundan haberi yok. Ama atmadan önce bana bir gönder, tamam mı? O sesli olan videoyu.
No.
Evet.
İzleriz birazdan.
Bir dakika.
İzleriz biraz.
<laughs>
You save this.
O zaman şu kırpmaları falan. Miki Maki bu. Öldü. Hayır ya, hayır ya.
Buradan sesleniyorum bütün cücü.
Senin yüzünden.
Hayır yani çocuğun duyguları kırılıyor.
Ne alakası var?
Dün neyse. Şimdi o konuları açmayalım.
Gıybet yapıyoruz.
Merve billah billah.
<laughs> Sanki Bella Bella. Ya sesim çok kötü.
Vallahi billah billah.
Vallahi <laughs> Bella vallahi bile olacak.
Gerçek ismini söyledim. Orayı sansürleyeceğim. Orayı sansürleyeceğim. Melødy bana şey dedi. Bir K abone olunca bana dedi ki bir sürü haterın olacak dedi.
Çünkü 10 yaşında velet.
Sen kaç yaşındasın ya?
Ben 200.
Yürü git lan.
Bu doğum günümde 500 yaşında olacağım.
Keşke ben de olabilsem.
Her yıl 500 yaş atlıyorum.
Yalnız 200 yaşından 500 yaşına yaş derken 500 yaş atladım.
Aa, çok mantıklı.
300 yaş atlıyorsun canım.
Oğlum bu video nasıl kesecek çok zor olacak. Kesmesini birlikte yapak.
Ben birazdan yaparız.
Ya, bir saniye dayanamadım mı lan? Açtın mı? Şimdi bir şey söylemek istiyorum.
Evet. <laughs> Açık. <laughs>
Muah! <laughs> Korktum.
Ya yaptıklarım gitmiş abi. Abi.
Ağla bir daha yap. Aa, bir dakika, alıyor musun?
Ne?
Alıyor musun?
Evet.
<clears throat> Buradan binadaki tüm velet. Al! Oha!
Aa, ona değil.
Vurdum bir tane daha vurdum, bir tane daha vuramamışım ya.
Sen manyak.
Dynamite. Of, BTS'in Dynamite şarkısı geldi aklıma. Dynamite öldürüyorum, proyum ah. Öldüremiyorum. Ya ben
Ne yapıyorsun?
öldü. Öldü sen. Sen öldün. Öldüm.
Öldüm.
Dynamite öldürdüm, proyum.
Öldüm.
Kaçımdan nefes alıyorum. Aa, oha!
Aa, kalkamıyorum.
Aa, kalkamazsın.
Atamadım. Karnım ağrıdı. Öldürdü beni. Şu anda uçuyorum. Bakın sesi gelmiyor. Özürlü oldu. Her an sesi gelirse bilin ki onu da benim anam öldürmüştür. <laughs> Oh yeah! <laughs> Gelince sevgisini ya. Ne konuşuyorsunuz lan? Hı? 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 Hı?
Mal, ben biraz YouTube'a gideceğim diyor.
Dur dur. Hayır hayır hayır. Bana okuyacağım. Hayır.
Yapsana artık şu editi. Mal. Ya videoda sesim çok bok gibi çıkıyor. Lütfen aldırmayın, tamam mı? Açık değil de neyse.
Açık değil. <laughs> Dermişim.
Kötüyü aldırmayın, tamam mı?
Dövün onu.
Ya
Wow!
Ya sesim kamerada kötü çıkıyor. Sesim videoda kötü çıkıyor çünkü. Normalde çok güzel bir sesim var. Çok utandım. Ben arka plan, arka tarafı yapmak daha güzel, yemin ediyorum ya. Çek bakayım ayağını. Çek bakayım ayağımı çek bakayım. İki yaşında çocuk mu kaldı diyorum size? El Primo'yu da aldım. Kesinlikle sıfır kupa şeyde oynamıyorum. Artık hesap açtık. Diyor 3 gündür bana o hesabı girelim diyorum. Diyor ki girmedik. Bugün dedi ki girmedik mi? Çok, çok akıllı biridir yani. Evet ben...
birinciyim, tamam mı? Mallıkta da birinciyim.
Hayır, sen malda birinci değilsin. Malda birinci benim.
Doğru söylüyorsun.
Tanımadığım kişilere istek atmayı severim. Aa bunu almışım. Aa, bir tane çocuk şey yapıyor. Bir tane çocuk şey yapıyor. Kupa yolundan buğuladı. Aa karakter çıktı diyor. Ay neyse sesimizi kesiyorum.
Onunla gelmiştim. Süsleme yapıyordum. Yeniden sildim.
Evet.
Yeniden sildim. Mükemmel.
Niye?
Sildim ya, sildim ya. Eskisi de yenisinde, senin yenisiyle derse gireceğiz. Dersteyken kesinlikle meme yapmayacağım.
Bu nasıl? Hiç çok kolay ID'leri var bazılarının.
Şu anda derse asıyoruz.
Aşağıdaki Sümer uygarlığı ile ilgili bazı önemli bilgiler verilmiştir.
Week week. Ses çıkar. Şu anda derse asıyoruz. <laughs> Mükemmel sesli.
1.
<laughs> Ders asıyoruz.
Sümerler Mezopotamya'da kurulmuş ilk uygarlık olarak bilinir.
İnşallah kimse bu videoyu izlemez.
2. Zikkurat denen tapınaklar inşa ederek aynı zamanda depo ve
Neyse, bıy.
<clears throat> Sesim geliyor mu?
Geliyor. Bıy.
Arkadaşlar özür dilediğimiz için özür dileriz. <laughs> Evet, videoyu beğenin.
Evet. <laughs>
Kötü olsa bile güzel olmuş deyin, tamam mı?
Sakatız biz. Biz sakatız, tamam mı? Biz sakatız.
Evet.
Özürlüyüz yani.
Neyse. Bıy.
Bıy. Ona değil mal.
Bana ne?
<laughs>
<laughs>